Boyunca kah oraya gittim, kah öbür tarafa gittim, kah ebesin örekesine gittim. Ona rağmen Ocak ayı bir geçmedi yani. Bir, bir şey oldu bu ay. Ve bir zaman bir dondu sanki yani. Ajda Pekkan gibi olduk hep beraber. Retro mu? Retro ne? Vallahi bilmiyorum. Şey hani şey olarak çok diyorum yani bilmiyorum dedim şu. Şimdi şeyden çok duyuyorum. Astrolojiye e, ilgi duyan insanlardan şunu çok diyorum. Ay Ocak retrosu geldi. Ben yatırım yapamam bu ay. <laughs> Onları duyuyorum. Onları duyuyorum ama ne olduğunu bilmiyorum. Retro beni bitirdi ya. Kız bitmemizin sebebi retro mu? Arkadaşlar ben iki bin yirmi Ocak'tan beri <laughs> şaka yapmıyorum. Ben retrodayım. Çıkamadım o zaman eğer öyleyse. Beni de bitirdi. Beni de bitirdi gerçekten. Hmm. Ondan dolayı mıymış? iki bin yirmi Ocak'tan beri ben bir retronun içerisindeyim. Çıkamadım. Abla bir aydır kötü pek bir şey olmadı. O yüzden kötü pek bir şey olmadı mı? Sen bir Twitter'a girseydin keşke Ocak'ta. Görseydin. <clears throat> Boğa burcuyum. Ayıptır söylemesi ağzıma sıçtı. Allah aşkına bakacağım. Neymiş bu retro? Retro ne? Retro nedir? Astrolojide yirmi dakika mı? Ha bir dakika bir şey buldum. Dur bakayım.
Merhabalar, ben Ferhan. Retro nedir?
Merhaba Ferhan Hanım.
Sürekli duyduğumuz retro astrolojide aslında tam olarak nedir? Bizi ürküten, telaşlandıran retro kelimesi de nedir böyle?
Ha.
Neden bu kadar çok konuşuluyor? Gezegenlerin zaman zaman kendi yörüngesinde yavaşlama halinde olmasına retro denir. Güneş ve ayın dışındaki gezegenler her zaman retro durumuna gelirler. Yeryüzünden bakıldığında retro olan bir gezegenin sanki geri gidiyormuş gibi görünür. Bu hissi verir. Nedeni ise güneş sistemi ile alakalıdır. Son zamanlarda
Nasıl ya? Geri mi dönüyor yörüngeyi şaşıp? Nasıl oluyor ya? Pelin'in bıcırcık diye açmamışsın <laughs> yayını.
Mehter gibi düşün. Ay, dur bakayım. Bu ayın bir retrosu var mı beni etkileyecek? Ben yengeç burcuyum. Ben yengeç burcuyum. Artı yükselenimde balık. Başka bir şey soracağım. Millet bir şey daha hesaplıyor. Millet artık üçüncü burç falan arkadaşlar. Bakın. Garip garip huylarınızı burç uydurmaktan yetti. Artık yetti. Anladınız mı? Sizin bir burcunuz var. Beni çıldırtmayın. Herkesin tek bir burcu var. Hepiniz de oraya göre yargılanıyorsunuz. Hiç kimse şimdi burada ikizler olduğunu söylememek için oturup ayaktan benim yok yükselenim yengeç, ben aslında pamuk gibiyim. Yok işte ben teraziyim, adaletliyim, zartı zurtun ayağa da yatmayın. Bunu ikizler burcunun uydurduğunu düşünüyorum. Hı hı. Evet ikizler, sizi biliyorum. Ben sizi biliyorum. Ben sizi biliyorum kardeşim. Ben ikizlerime <laughs> gurur duyuyorum. Hadi oradan. Hadi oradan. Hadi be. Aa, ben çılgınlar gibi ikizlerim. İkizler burcunu o kadar bilmiyorum ama bugüne kadar tanıştığım hiçbir ikizler insanıyla o kadar anlaşamadım ki. Benim yay burcu hiç tanıdığım olmadı mesela. Yay var mı? Ne iş yapıyor yaylar? Neyle meşgulsünüz siz? Ha, neler yaparsınız siz? Benim hiç yay burcu tanıdığım yok. Aman bir Başak ev arkadaşı... Neyse şimdi konuşmayayım. Bir ev arkadaşım vardı, kendisi o burçtandı. Başaklar titiz olurlar, düzen hastası olur derler. Gördük hep beraber yaşayıp. Okçudurlar. <laughs> Ya bak beni güldürmeyin şöyle şeylere ya. Üf. Lütfen. Zorla gülüyorum. <clears throat> Yay, yayların özellikleri ne abi? Ne yapıyorsunuz? Ben hiç yay burcu insan görmedim hayatımda. Yay burcu ne yapar? Özellikleri. Bakayım ne yapıyormuşsunuz siz? Erkil mi? Hmm. Bak yayların iyi huylarını söylüyorum. Yeniliğe açık, felsefi, hareketli ve özgürlüğüne düşkün, iyimser ve inançları güçlü, başkalarına ilham veren, geniş düşünen. Kötü özellikleri de şunlarmış. Dikkatsiz ve atıp tutan, aşırı zevk düşkünü, abartılı, kaba ve fanatik, dogmatik, sorumsuz ve savruk. Ben yay burcuyum. Ben yay burcuyum. Az önce kötü özelliklerini <laughs> sayarken, az önce kötü özelliklerini sayarken kendimi buldum resmen yay burçlarında. Bu kadar doğru tespit yapıldı. Mehmet nasıl yay burcu ya? Mehmet yay burcu değil ki. Hayır, Mehmet yay değil. Batu balık burcu. <clears throat> Yaylar kafa dengi oluyor. Vallahi retroydu, zart zurttu dediğim gibi ne işe yaradığını o kadar anlamıyorum ki. Bu şey gibi geliyor. Sanki acaba bahane mi arıyoruz ki kendimize şey olarak? Yani bir şeyler bok gibi gidiyor. <laughs> Yani genel öyle çünkü. Biz de acaba şey mi yapmaya çalışıyoruz ki? Ha, anladım. Jüpiter geri gidiyor. Ben ondan bok gibiyim mi yapıyoruz? Bu daha mı rahatlatıyor bizi? Nur Bencuğum hoş geldin. Koçlar hakkında ne düşünüyorsun Aşk Bey? Benim en yakın arkadaşım Koç burcu. <laughs> Hayır. Koç değil mi ya? Nisan bir koç değil mi? Beyza hoş geldin, selam. bir Nisan koç oluyor değil mi? Boğa mıydı? Heh tamam, Koç burcu o. Ve mesela ben hiç burçlara düşkün olmamama rağmen benim en yakın arkadaşım tam bir burç düşkünüdür, Esra. Şey yapar mesela, anladın mı? Ben Koç burcu olduğum için bebişim diyorum. <laughs> Ay bir tane benim ya, nasıl özledim. Öbür hafta acaba evden kaçıp onun yanına mı gitsem? Bak. Bak. Düşünmedim değil bunu. <clears throat> Gökhan Kriz efendim.